Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yılbaşına özel bir video çekiyoruz. Atmayayım arkadaşım ben hiç, yani Reyna'da oynayacağız. Yılbaşınız mübarek olsun, yeni yılınız. Yılbaşına özel havın geldi ama çekmediler. Bir sabah gelecek.
Karşılaşma bulundu.
Yılbaşı iki bin yirmi altı ya Allah ya Bismillah, yeni yılımız mübarek olsun. Ha, rastgele yapıyoruz. Bakalım bana ne verecek.
Kesin.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Sage bana geldi. Yoru, Neon, Tejo, Phoenix. Bir sabah kardan aydınlık. Ya şu troll acaba kör atmasaydı keşke, kör, at, kör atmasalardı. No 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 no.
Bu yerin acısını hissedebiliyorum. Kurtarılmayı bekliyor. Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Silah lazım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Gidiyorum. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Yem çıktı.
Şok ver.
Sahte ışınlanma.
Dikkat! Dolduruyorum. C'de biri var. Dolduruyorum.
C'de düşman görüldü. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Ya ne boş boş konuşuyor ya.
Spike A'da düştü.
O troll zaten.
Son otuz saniye.
Hayır ya, mal ya.
Son on saniye.
Helal.
Ve son.
Son saniye aldı pezevenk ya.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Hop yukarı.
Ya öf, Allah belasını versin ya.
Çekilin yoldan. Ben kaçar. Şok ver. İyi deneme. Yerde. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Oy çok iyi oynuyor.
Pil bitiyor. Ultim hazır. Hızlı hızlı.
Çok iyi lan. Bir de eğimin kötü diyor.
Şansın yok. Yük kalmadı.
Phoenix'in yüzündeki o gülümsemeyi sil.
Kabe'de hacılara hu der Allah. Yere gök inim inim inler Allah. Melekler defteri yeniler Allah. Gezenler de Kabe'yi görelim Allah. Gezenler de yolunda ölelim Allah. Nuru cemalini görelim Allah. Arkadaşlar bu ikinci, üçüncü videonun da yani devam değil bu.
Hop yukarı.
Bu şey yılbaşına özel bir şey.
Dikkat.
Yılbaşı özel. Aimbot. Kör oldum Allah'ım.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Çözüyor mu ama? Anlamadım ki.
Dolduruyorum.
Henüz kullanamam.
İyi hissediyorum. Bir değişikmiş.
Yoruya spike vermeyin ya. Çalıyor. Ay kurmuyor. Troll sadece. Trollmem. Göstereceğim ha. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Saat geç saat olduğu için. Yarın daha uzun video gelebilir.
Dolduruyorum.
O ikinci video ya beş like gelirse yani
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
üçüncü bölümü gelecek. Bu yılbaşına özel yani.
Ben kaçar. Duvar kuruldu. Spike'ımız.
Ya Allah belanı.
Dikkat.
Bak elim mouse şeye takıldı ya, klavyeye.
Spike C'de düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Spike yerinde. Ult. Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya, bu trolle mi kaldı?
Utanç ver.
Mal oğlum.
Taktiğimiz belli.
Yük Spike'tan
Kalmadı. Önce biz onları vuracağız.
ya arkadaşlar bu nasıl bir boktan bir şey ya. Video on beş dakikanın üstü çekilmiyor.
Dolduruyorum.
Çekmiştim üçüncü bölümü. Olmadı. O yüzden böyle kısa tutmaya çalışıyorum.
Hadi hadi hadi.
Like atmayı unutmayın
Birlikte.
Burası.
arkadaşlar.
Hızlı hızlı.
Hop yukarı.
Ortada düşman var. Hadi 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 kestirmeden.
Dolduruyorum.
Spike yerin. Ah.
Lan o nereden aldın? Yok böyle bir şey ya.
Yürüsen de.
Ben kaçar.
Çözüyor, çözüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başın öne eğilmesin.
Arkadaşlar videoyu kısa tutmaya çalışacağım yine tekrar.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
on üç dakika olunca kapatabilirim ya da on dört.
Hızlı hızlı.
Çünkü saymıyor.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
beş abone olduğumuz için on beş dakikanın üstü olmuyor. on abone olursak olabilir. Lütfen abone olun.
Dolduruyorum. Suyun ısındı senin Phoenix. Dolduruyorum.
Bu evden sonra kapatmaya çalışacağım. Kapatacağım.
Spike ortada düştü.
Daha çok çalış. Bariyer kuruldu. C'de düşman var. Sıradaki.
Bir düşman kaldı.
Pezevenk ne yapıyor? Kör ediyor.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Yazık.
Buraya bakıyorum.
Düşecekseniz yanımdayken düşün. Dolduruyorum.
Anomali. Bunun rengi mor olsa.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Bu elden sonra kapatmayacağım arkadaşlar, bu kadardı. Allah'a emanet olun. Videoya bu yılbaşına özeldi. İkinci videoyu izlemeyi unutmayın. Abone, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun tekrardan.